İlk kez mi geliyorsunuz arkadaşlar böyle bir programa? İlk kez mi katılıyorsunuz? Heyecan var mı? Heyecan var mı? Keserken heyecan duydunuz mu? Alkışlarken heyecan duydunuz mu? Duydunuz mu? <clears throat> Şimdi öncelikle orkestram Direnen mızıkacılarına ben çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sağ olsunlar kendileri ilk programdan beri beni yalnız bırakmıyorlar ve <clears throat> isimlerini geçmediğim için çok bozuluyorlarmış. Onu da duydum ben. Tanındıktan sonra aynı elbiselerle sokakta aynı dizimle yürümeye başlamışlar. Onu da aldık haberlerini. Bağdat Caddesi'nde, Caddesi.
Bizimle Bağdat.
Bağdat Caddesi diye bir şey yok mu?
Biz zaten cadda çocuğuyuz.
Yok tamam, devam edeceğim programa. Şey yapmayın, kesmeyin. Yapacağım yani programı, iddialıyım. Evet şimdi <clears throat> biliyorsunuz benim bir de radyo yönüm var. Yani televizyonun dışında bir de radyoculuğum var. Ve 2 sene önce radyoya başladığımda beyaz olarak başladım. Fakat 2 sene içinde çok fazla renk belirdi radyolarda. Bilmem biliyor musunuz, mavi diye bir arkadaşımız çıktı. Onun yanı sıra en son aldığım kırmızı diye mesela bir arkadaşımız var. Onu biliyorum ben. Ondan başka siyah diye yine bir arkadaşımız çıkmış. Gece programı yapıyormuş. Siyahı biliyorum ben. Ve çok enteresan, en son kahverengi diye <clears throat> bir arkadaşımız program yapmaya başlamış. Şimdi bu taklit olayı yani ya etsinler, ben bir şey demem. Yani etsinler ama şey var, bir de taklit TRT'den başladı. TRT'den beri böyle bir taklit olayını, kimleri taklit ederdik biz TRT'de? Kimler var? TRT'de kimler taklit edilirdi?
Zeki Müren.
Neşe Karaböcek, Zeki Müren, başka isim?
Zeki Müren.
Bir de Neşe Karaböcek.
Zeki Müren'in çok kolay ama taklit. Ağaçların üzerindekiler, sizleri de görüyorum. Diye böyle nefes tarzı arkadaş. Şimdi Ali Rıza Binboğa, ben kendisini çok seviyorum. Çok saygı duyduğum bir abim. Ara sıra da görüşüyoruz kendisiyle. Ali Rıza Binboğa taklitleri çok ünlüydü. O zamanlar Ali Rıza Binboğa'nın çok da sevilen bir şarkısı vardı. Neydi o şarkı? Nasıl bir şeydi o şarkı?
Öğretir.
Ha, öğretmen öğretir ABC şeklinde bir şarkı vardı. Biz onu arkadaşlarla beraber mesela birbirimizi korkutmak için söylerdik. Vallahi öyle. Mesela bir arkadaşımız köşe başından gelir, hepimiz pusardık köşeye. Arkadaşımız köşeden döndüğü vakit öğretmen öğretir ABC. Şimdi bir başka durum <clears throat> daha söz konusu. Birinci Futbol Ligi çok alakasız konular ama bunlara değinmek lazım. Yani bunlar Türkiye'nin önemli meselelerinden. Birinci Futbol Ligi'nin ikinci yarısı <clears throat> bugün başladı. Biliyorsunuz dün başladı daha doğrusu. Galatasaraylılar var mı aranızda? Galatasaraylılar. Ne öyle yani? Galatasaraylılar var mı? Fenerbahçeliler var mı?
<laughs> Alkışladı 3 kişi. Evet. Şimdi tabii çok artık maçlar bilmem neler falan bir terim var. Maçlarda duyuyorsanız sahaya yabancı maddeler atılıyor diye. Duydunuz mu böyle bir şey? Sahaya yabancı maddeler atılıyor diye bir şey var. Şimdi bu yabancı maddeler nedir arkadaşlar? Sahaya atılan yabancı maddeler. Örnek verelim yabancı maddelerden. Para. Bir başkasına... <coughs> Çok uygulamalı inşallah gelseydi de hep beraber şurada bir tadını çıkarsaydık seni ezmenin. Evet, bir başka yabancı madde ne olabilir? Şişe mesela. Yabancı madde. Ama şimdi ben oturdum düşündüm. Yani bunlar futbolcular için yabancı madde değil ki. Bunlar artık bizim için de yabancı madde değil. Bak para. Futbolcu için yabancı mı ya para? Adam yüzüyor futbolcu. Paranın içinde yüzüyor. Buna para attığın zaman bundan diyor para ya diyor. Para atılması. Şişe atıyorsun mesela. Adamın hayatı gece kulübü şey yapma olayı var ya. İlişki olayı var adamın. Onu mesela yabancı madde diye, halbuki hiç alakası yok. Ama mesela bir futbolcuya Jean-Paul Sartre'ın bir kitabını atacaksınız. <clears throat> Efendim Pablo Neruda'nın bir kitabını atacaksınız mesela futbolcuya. Veya futbolcunun kafasına bir tane Cumhuriyet Gazetesi, arkasından bir tane Zaman Gazetesi vuruyor. Yabancı madde o. Adama.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.